Kiğılı'nın sunduğu Tatava başlıyor.
Getir'den siparişini ver, Tatava bitmeden kapına gelsin.
Serdar Ortaç demiş ki, bekarlara seslenmiş. E, aklınız varsa evlenmeyin, evlilik sadece iki delinin altından <laughs> kalkabileceği bir şey.
Gene yorum yapmayayım ben.
İlginç bir önerme ama değil mi? Enteresan.
İki deli bir araya gelmeyecektik diye şarkı yaptı ama sonra.
Şarkısında da e,
Abi şimdi evlilik zor iş abi. Zor askerlik. Yani zor zor bir şey.
tabii abi.
Ben iki kere evlendim, ondan biliyorum. Hani o yüzden hani bazısı var evliliksiz yapamaz. Bazısı var yapmayın der.
Demir leblebi,
Bazısı bazısı bir evlenir kırk sene çok çok iyi bir hayat yaşar. Bu yani kişiye göre değişir abi. Genelleme yapamayız.
bir demir leblebi benzetmesi yapılır evliliğe. Hani yutsan yutamazsın.
Zor, zor abi, zor iş. Zor iş. Zor iş ama. Ama bekarlık da zor. O da zor abi.
Ya, onun da zor. Her türlü hayatın bir zorluğu var sonuçta.
Hepsi zor yani. Yaşam zor yani. Genel olarak yaşam zor bir şey.
Aynen öyle. Geçtik.
Bir şey diyemem yani.
Şimdi bu dedemizi bir izleyelim abi.
Ba- amcamı çok seviyorum ben.
Ben de çok sevdim.
Benim evlatlar var, mahkumlar var. Oğlum var, kızım var, gelinim var, iki tane de torunum var. Bir yaşında, biri on yedi yaşında. Büyük bir imtihandan geçtik. on dört gün sabredeceğiz. Bence bu e, Sağlık Bakanlığı yaptığı doğru karardır bence.
Burası çok iyi.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi. on beş gün uzaklaşın. Hadi.
on beş gün uzaklaşın diyor.
Adam ya. Adam. İşte bu bilinçli, bu bilinçli vatandaş bu işte.
Aynen öyle.
Bu karantinadan kaçmaya çalışanlar değil. Bu işte bilinçli vatandaş. Helal olsun.
Dedemiz Umre'den dönmüş.
Kendisine, kendisine saygıyla selamlıyorum.
Ee, son hareket de çok iyi. on beş gün uzaklaşın diyor.
Tabii abi.
Olayı bitiriyor yani.
Tabii abi. Çünkü bilinçli adam diyor ki lan benden bulaşsa başkasına bulaşır yani.
Tabii.
Öyle düşünüyor.
O, onun farkında. Ee, herkesin amcamız gibi olması gerekiyor.
Evet.
Geçtik. Şimdi Survivor'da da yani aslında doğal bir izole hayat oluşmuş olabilir. Şimdi Dominik'te de tabii vakaya rastlanmış ama hani ister istemez evet bir on bir vaka var Dominik'te.
Öyle mi?
Ee, yarışmacılar orada izole bir hayat yaşıyor.
Tabii adadalar.
Yani doğa, doğal olarak bir korunma halindeler, karantina halindeler.
Evet.
Yani bir tarafı da yer olabilir değil mi dünyada?
Evet, evet, evet. Şu anda Survivor en güvenli yer. Tabii. Sadece çalışanlar çok ciddi bir prodüksiyon ekibi çalışıyor. Onlar Dominik'in bazı yerlerine gidiyorlar.
Tabii bin kişiye yakın.
Onların dikkat etmesi lazım.
Yoksa bu insanların, yarışmacıların
Tabii tabii. Yani onlara bunlara gelse gelse şeyden gelir.
Dışarıdan gelen insanlardan, prodüksiyondan.
Bir de, bir de Dominikli prodüksiyon çalışanları da var.
Evet. O yerlisi de var.
Dominikli yerlisi de var. Onların dikkat etmesi lazım.
Yani biz de artık evdeyiz. Hani Survivor'ı zaten takip ediyoruz.
Ben zaten hastasıyım.
<laughs> Çok seviyoruz.
Aycan'a bak hele, hiç beceriksiz ya.
<laughs> İzledin mi bu yarışmayı?
Perviz de, Perviz de çok şey benim. Hiç mutsuzum yani.
Bir hani konuştuk burada Atakan'dan Atakan'dan, hani öyle bir şey yok Perviz'de.
O olmadı, o olmadı. Perviz zayıf.
Ama ünlüler bu ara hiç kaybetmiyor abi.
Ünlülerin takım olarak bir
Ama gönüllüler de çünkü takımları, gönüllüler başarının getirdiği arkadaşlık vardı.
bir kemik ekip hali
Gönüllüler güzel ekip yani. Güzel, hiç kavga dövüş yok. Ama Aycan da tıraş, Pervez de. İrem'in gitmesi doğru karar.
yani tabii o artık yani
Öbür jimnastikçi arkadaşımızın da gitmesi lazım bence.
aşkım ondan sonraki olan şüpheli o zaten adından ayrılacak.
Tabii kesin onun gitmesi lazım.
Ee, ama bir şey yapamıyorum mesela.
Ondan sonra da Aycan. Bu ikisi gidecek.
Hani daha önceki Survivor'larda şu birinci olur, şu finale kalır diyebiliyordum. Burada öyle bir e, öngörü yapamıyorsun.
Yasin son dörde kalır.
Son dörde Yasin.
Yasin kalır.
Sonradan gelen Berkan da iyi abi.
Ee, ünlülere gelen Berkan var.
Ünlüler.
Cemal çok iyi bence, Cemal.
Ama o da psikolojik olarak bittim diyor.
Ama gönüllülerde problem şey sıkıntısı var. Bir tek Deli Yasin duruyor orada.
Evet.
Yasin işi deliliğe vuruyor.
Tabii gidiyor balık avlıyor.
Hala duruyor filan. Bir de adam, baba adam balık getiriyor yani. Sen hiç aç kalmıyorsun yani.
Tabii.
Önemli bir şey o yani.
E tabii abi. O giderse şimdi kimi e, kimle pişirecek yani?
Tabii tabii.
Adamın aşçılığı da var.
O yüzden Yasin kalır son dörde.
Tabii o açıdan kolay kolay yazamazsın.
Bir de oyu da var. Oyu da var onun.
Yasin yazamazsın bir de kağıda. Geçtik. Türkiye Futbol Federasyonu'yla e, Milli Eğitim Bakanlığı arasında bir anlaşma yapıldı abi. Türkiye Futbol Federasyonu ile Milli Eğitim Bakanlığı e, Riva'da on üç Mart günü işte hakem meslek lisesi projesi için protokol imzalanacak. Haber buydu. İmzalandı da artık yeni Cüneyt Çakırlar, yeni Küçük Fırat Aydınuslar gelecek mi?
Bana, bana hocanı söyle, sana ne çıkacağını söyleyeyim abi. Direkt Eyyam.
Küçük eyyamlarla mı başlar bu iş?
Tabii tabii.
<laughs> Lisede küçük eyyam.
Hoca, hoca kim abi mesela? Bülent Yıldırım mesela. Attım şimdi. Benim Bülent kardeşim. Başka? Kim var?
Hakemlik eğitim verecekler.
Bülent Yavuz. Yani ne öğretecekler abi? Çok güzel öğretirler tekniği, taktiği. Sonra boş işler abi.
Olmaz mı?
Gençlere tavsiyem bu iş bitecek. Yani robotik, robotiğin bitireceği bir iş bu. Buna mail etmeyin.
Yatırım yapmayın.
Mail etmeyin.
Çünkü çok cazip oldu artık profesyonel hakemlikten sonra tabii paralar falan ama e, bakalım yani bunun meyvelerini tabii çok sonra bir beş altı sene sonra belki on sene sonra göreceğiz e, ligimizde ama e, bir şey çıkmaz diyorsun.
Mail etmeyin. Mail etmeyin diyorum. on sene sonra robotlar gelir.
Robotlar mı gelir? En temizi de o zaten.
Tabii canım.
Ya versin kararı, hiç kimse ağzını açmasın.
Tabii canım. Ona da bulurlar bu robotu ayarlamışlar diye.
<laughs> Bunun programcısı. <laughs>
Makine bulurlar. Bunun arkadaki programcısı var ya bu şeyciymiş falan diye. İşte uyumuş uyumuş. Onu yaparız biz. Yaparız biz yani.
Ya abi tabii onu yani ne yapalım tabii.
Artık ona da ne yapalım abi?
Geçtik.
Serdar Ortaç demiş ki, yine Serdar Ortaç'a döndük. otuz yılda tam dokuz şarkıya imza atan Serdar Ortaç, geriye dönüp baktığımda öyle güzel eserler yaptığımı görüyorum ki gururlanıyorum. Bazen ben ölünce kim yazacak böyle şarkıları diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorum. Kesin katılıyorum.
En sevdiğin üç şarkı.
Serdar Ortaç, Serdar Ortaç Türkiye'de böyle iyi yapılan ama her düğünde eninde sonunda Serdar Ortaç şarkılarıyla eğlenilen bir adamdır. Yani Serdar Ortaç çalmadı mı o düğün olmaz yani. Veya eğlence parti olmaz. Abi bir sürü güzel şarkısı var adamın yani.
Mesafe çok iyi.
Hayat beni neden yoruyorsun?
Yoruyorsun.
Karabiberim var.
Ondan sonra yok canım ne karabiberimi. Ben adam olmam var bizim gençliğimizde.
Binlerce dansöz var.
Binlerce dansöz var, var. Ondan sonra o binlerce dansöz var, muhteşem bir şarkı zaten. Sonra yazdığı şarkılardan Padişah var.
Tabii kendini söyle söyleme diye.
Ondan sonra şey var. Ee, bu Bengü'ye verdiği şarkı var.
Korkma kalbim.
Korkma Kalbim. Ondan sonra bir sürü başka insanlara verdiği şarkılar var. Ebru Gündeş'e verdiği şarkılar var.
Demir attım yalnızlığa galiba onundu.
Ee, yok. Bilmiyorum. Ondan sonra kendisini mesela Yağmur şarkısını çok severim.
Yaz Yağmuru çok güzel şarkı.
Yaz Yağmuru, Yaz Yağmuru.
Berkay söylese bir kuple aslında.
Yok.
Ne güzel olur.
<laughs>
Olmaz mı?
Yaz Yağmuru, değil mi? Yaz Yağmuru da öyle güzeldir. Ben adam olmam güzeldir. Seni çöpe atacağım poşete yazık güzeldir. İki deli bir araya gelmeyecektir güzeldir. Yani böyle güzel.
Yeşil Su gözlerim batsın.
O ne?
O da o Mesafe albümünde o da çok güzel şarkı.
Onu bilmiyorum. Ha, mesafe, mesafe de güzel şarkıdır. Mesafe.
Şu an ihtiyacımız olan şey değil mi abi?
Abi Serdar Ortaç eğlendirici, eğlendirici bir adam abi. Eğlendirici bir adam. Ben eğlendirici adamı seviyorum yani. Böyle adam da lazım yani ülkeye. Şimdi onun gibi söz yazan kaç kişi var? Bir de böyle saçma sapan sözlerle. Hani manasız, akılda kalmayan, tamam mı?
Tabii. <laughs> Burak Kut şarkıları gibi.
Yani manasız, akılda kalmayan, yürek, bilmem işte yürek, kalbim, canım falan bu tip yirmi beş kelimeyle ama insanları yani eğlendiren, dans etmeye meyleden şarkıyı yazabilecek kaç kişi var abi?
<laughs> İşi kotaran, teşvik eden şey.
Yok abi öyle bir şey işte, yok. O yüzden Serdar Ortaç başarılı bir adamdır abi.
O yüzden böyle bir hani burun kıvırma hali tabii ki oluyor.
Yani Serdar Ortaç'ın albümleri çok satıyor mu? Zannetmiyorum. Ama sahnesi çok iyi abi adamın.
Artık değil tabii. Hala da yapıyor.
Tabii.
Çok iyi olduğu için yapıyor.
Bir de ben yıllar evvel arkadaşlar konser organizasyonu işindeydim. Daha doğrusu bir şirketin konser bölümü, yani şirket konserler düzenliyordu.
Hı hı.
Biz de sanatçılarla böyle ilgileniyorduk. Kendisi son derece kompleksiz bir arkadaştır. İsmi lazım değil. Bir adam gece saat yirmi üç otuzda İzmir Havalimanı'na indi. Meşhur gene bunların döneminden popçu. Bir şapka, güneş gözlüğü. Kimse yok havalimanında. İzmir Havalimanı'na inen son uçak o. Vatandaş indi. Bizim arkadaşlar da karşılamaya gittiler. Koruma aldı, önlemi aldınız değil mi dedi. Lan havaalanında kimse yok. Niye koruma? Sanki bütün Türkiye gelmiş bunu karşılamaya yani, anladın mı? Hani vaa falan kendini işte kendini yırtacak sanki.
Yani böyle çok kompleksiz adamlar azdır pop dünyasında. Serdar Ortaç onlardan bir tane.
Öyle onlardan bir tanesi.
Ben şahsen biliyorum yani.
O yüzden hakikaten de başarılı.
Bu da Ebru Gündeş de son derece kompleksizlerdir.
Şarkılar da çok iyi. Ki
Yok öyle Mercedes isterim. Odama buzlu badem isterim. Efendim bana bilmem Kinder yumurta lazım filan, öyle bir işler yok abi. Çok. Yani mesela İbrahim Tatlıses'le de İmparator'la da bir sürü konser görüyor. Yani işte İbrahim Tatlıses de elli kişiyle gelir.
ya yaparsa o yapsın zaten abi yani.
Yani zaten İbrahim, İbrahim Tatlıses'le bir gün bir yerden bir yere gidiyoruz abi.
<laughs>
Ee, Aydın'dan Muğla'ya mı gidiyor? Yani bir yere gidiyor. Isparta, bir Antalya'ya mı bir yere gidiyoruz.
Yine konser dönemi bu.
Ama tabii İbrahim Tatlıses'in ekibi o dönem işte konser dönemi İbrahim Tatlıses'in ekibi elli kişi. Eyüp vardır onun şeyi, e, menajeri.
Evet.
Eyüp var bilmem. İşte zaten bazen bazı yerlere oğlu geliyor. Tatlı olan İbrahim Tatlı olan. Ee, baba Denizli'de durdu, Doblo aldı. O zaman Doblo yeni çıkmıştı. Daha yeni çıkmıştı o zaman. Bahsettiğim yıl iki bin, iki bin yılı. iki bin yılın baş, başları. Baba durdu Denizli'de bir tane <laughs> banyo girdi, Doblo aldı. <laughs> Kendi de kullandı, öyle sürdü. Yani mesela onun da çok azdır şeyi ama mesela zaten ona ulaşamazsın.
Ki e tabi abi o yani o İbo Show'ları bir hatırlasana.
Yani ona zaten ulaşamazsın. Hani mesela o, o baba mesela şeye önem verirdi, havluya önem verirdi. Ben güzel havlu istiyorum derdi. Hani yüzümde şey kalmasın, böyle tüy müy kalmasın, kendimi de mesela o tip şeyler vardı. Ama mesela genelde kompleksizdir bunlar. Ferdi Tayfur'u anlatmıştım onu zaten.
O çok önemli. Evet. Burada söylemiştim.
O da çok son derece saygı duyulacak bir büyük sanatçıdır yani.
Ki böyle büyük yani.
Bir de böyle az evvel bahsettiğim önlem aldınız mı? Ben işte Serdar'dan önce çıkarım. Normalde önce o çıkacaktı, sonra Serdar çıkacaktı. Serdar'a söyledik, baba dedik bizi kurtar böyle böyle yani. Hiç sıfır kompleks yaptı.
Tamamdır.
İşi kurtardı yani adam.
Tabii o, o tarafı da çok önemli.
Başka birkaç tane daha adam var da onların onlar zaten devam etmiyorlar artık yani mesleğe mesleğe devam edemiyorlar.
He. Şu an yani olmayan, piyasada olmayan
Yani biz de bu bu e, devre sanatçıların çoğuyla çalıştım ben. Bu devre sanatçıları da aşağı yukarı benim birebir temas ettiklerimde kimin ne olduğunu çok iyi biliyorum ben.
bir Serdar Ortaç'ın çok olumlu referans.
Serdar Ortaç hani sev sevme çok ben böyle oturup adamla sabahtan akşama kadar muhabbet edip okey oynamışlığımız var mı? Yok. Okey oynadığımız arkadaşlar da var. O başka. Ama hani kompleksiz bir adam olduğunu söyleyeyim.
Tabii çok e, net net tabii önemli.
Önemli bir şeydir yani.
Geçtik.
Kiğılı Tatava'yı sundu.